Türkiyem, seni niçin bu kadar sevdiğimi soruyorlar uzak diyarlardan gelen kızına. Bu sevginin kaynağı ne? Neden? Kimsin sen? Sen nere, bu topraklar nere? Aşkın sebebi sorulmaz diyorum yüz bin kere. Çünkü ruhum yüzyıllar önce gönül vermiştir Türkiye'm. Sen benimsin, ben de senin Türkiyem. Ağlakta mezar taşları tanırlar beni. Malazgirt'e Alparslan'la geldim ben. Vatan kılmak için bu güzel yurdu. Her fetihte dirildim ve öldüm ben. Hani ferman buyurmuştu Karamanoğlu Mehmet Bey. Şimdiden geri kimse Türk dilinden özge söz söylemeye. Bu kutlu fermanı ilk duyan ben. İban'da, dergahta, çarşı pazarda sevinçle yayan ben. Ertuğrul Gazi'nin yol yoldaşıyım. Birlikte fetheyledik bu yurt yerini. Osman Gazi ile diz çöküp huzuruna dinledik Şeyh Edebalı'nın öğütlerini. Orhan Bey'le birlikte yürüdüm diyar-ı Rum'a. Kılıç yoldaşımdı Hüdavendigar. Sorsalar elbet anlatacaktır Bursa'da Ulu Cami avlusundaki çınar. Karadan gemiler indirdim Sultan Fatih'le. Değil mi ki cihan, Cihangir'e dar? Bayrağı dikti Ulubatlı Hasan. Biz yürüdük ardından. Sorsanız hisarlarda taşlar anlatır beni. İstanbul'un surlarında kanım var benim.
Sevinçler kadar acılar da yaşadım vatan bildiğim bu topraklarda. Bazen yüzümüze gülmedi devir, tersine de döndü feleğin çarkı. Kıyasıya vuruşurken iki Cihangir, bir tarafta Emir Timur, bir tarafta Yıldırım. O günden beri öksüz Kerkük, o günden beri yetim Kırım. Kaç kez kan ile doldu, kardeş kavgasını durdursun diye Tanrı'ya açılan elim. Şah İsmail ve Sultan Selim, kardeşin kardeşle vuruştuğu gün, durun, durun, Türk'e Türk'ten özge bulunmaz, kardeş kavgasında kazanan olmaz diye feryadı arşa dayanan bendim. Çubuk ovasına akan kanlar da, Çaldıran'a düşen canlar da benim. Üç yüz yıla döndüm Viyana önlerinden. Vuruştum Boğaz'da yedi düvele karşı. Çanakkale içinde vurdular beni. Bir grup çöktüm iken derdiler beni. Şimdi Gelibolu'da bin ölür, bin doğarız diye seslenen isimsiz şehidin baştaşı benim. Oğulsuz anaların, dul gelinlerin gözyaşı benim. Sarıkamış'ta bedeni donan, Yemen'de susuzluktan ciğeri yanan ve bir cepheden bir cepheye savrulan ölmez Türk benim. İstiklal Savaşı'na koştuk sonradan. Atatürk'ün yanındaydım her zaman. Küllerinden yeniden doğan bir milletin evladıyım ben. Vatan ufkunu sarınca melal, Akif'in dizesiyle dirildim yeni baştan. Haykırdım tüm dünyaya, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Türkiyem, ben senden hiç gitmedim ki. Ezelden ebede seninleyim ben. Uğrunda öldüğüm vatan terk edilir mi? Ölesiye sevdiğim vatandan gidilir mi? Seni nasıl sevdim bir bilebilsen. Güneşin vurduğu ay çiçekler, denize aşık martılar gibiyim. Ben seni kıyıya sevdalı dalgalar, yarime hasret sarmalar gibi sevdim. Bağlanıp kaldı ruhum bir tek sözüne, sahibinden ayrılmayan bir gölge gibi. Yıllar yılı iz sürdüm ayak izine. Ben seni nasıl bekledim bir bilebilsen.
Üstadın dediği gibi hastanın sabahı, mezarın ölüyü, şeytanın günahı beklediği kadar. Ve ben, bendeki seni bekledim her an. Kimsesiz evin hiç gelmeyecek sahibini beklediği gibi. Ben seni ölümüne sevdim Türkiyem. Dudakta kalan son name, gözde bulunan son damla ve bir ah kadar. Nasıl özledim seni bir bilebilsen. Bebeğin anne sütünü, annenin evlat kokusunu, üşüyen ellerin sıcacık bir ocağı özlediği kadar. İçimde kanatlanan ve büyüdükçe büyüyen bir özlemim var. Ben ki aşığım senin baharına yazına. Seni niçin bu kadar sevdiğimi soruyorlar. Uzak diyarlardan gelen kızına. Oysa aşkın sebebi sorulmaz. Aşk sebepsiz sevdadır diyor bizim Yunus. Sorulmasın artık bana bu soru. Çünkü sen Türkiye'msin, vatansın vatan. Bense çılgın bir Türk'üm, canım Türkiyem, sen bensin. Ayağına taş değse benim ciğerim yanar. Sen gönlümde umutsun, kalbimde ince sızı. Sevemez, sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar. Kardeşin Azerbaycan'ın sana sevdalı kızı. Ganire Paşayeva. Allah rahmet eylesin. Mekanın cennet olsun ey Türk'ün kızı.